Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bugünden itibaren şey dört halife devrine başlayacağız. Dört halife devrine Hazreti Ebubekir Efendimiz'den başlayacağız. Hazreti Ali Efendimiz'den de bitireceğiz. Şimdi kardeşlerim, e, Hazreti Ebubekir Efendimiz Peygamberimiz Efendimiz'in vefatından sonra halife olmuştur. Sevgili Peygamber altı yüz otuz ikide İlticai Beka'ya göç etti. Yani vefat eyledi. Şimdiki hücreye Saadet'te vefat etmiştir kardeşlerim. Ee, <clears throat> sonra altı yüz otuz iki yılında da yine Hazreti Ebubekir Efendimiz halife oluyor. Halife şöyle oluyor Ebubekir Efendimiz. Ensar diyor ki halife bizden olsun. Kureyşliler diyor ki halife bizden olsun. E, Mekkeliler diyor ki halife bizden olsun diyorlar. Sonra Hazreti Ömer gelerek Medine'nin sahabe ilerin gelenlere içlerini bularak oradakileri uyarıyor ve Hazreti Ebubekir Efendimiz'e elini yapıyor. Sonra sahabe de bunu kabul ediyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz de halife olmuş oluyor. altı yüz otuz üç yılında da e, Hazreti Ömer Efendimiz ile Hazreti Ebubekir Efendimiz istişareleri beraber Kur'an'ın musafları to- toplanıyor kardeşlerim. E, altı yüz otuz üç yılında da şey oluyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz dinden dönenlerle birlikte dinden döner dinden dönenlerle ve zekat vermeyenlerle mücadele ediyor. altı yüz otuz dört yılında kardeşlerim şey oluyor. Hmm, Ecnadeyn Savaşı oluyor. Yani Romalılarla İslam ordusu, yani Romalılarla Müslümanlarla beraber savaş oluyor. Bu savaşta da Müslümanlar galip geliyor ve Suriye'nin kapıları açılıyor kardeşlerim. Daha sonra da altı yüz otuz dört yılında da e, Hazreti Ebubekir Efendimiz vefat ediyor. Sonra da Halife Hazreti Ömer Efendimiz olmuş oluyor. Hazreti Ömer Efendimiz de e, kardeşlerim e, Hazreti Ömer Efendimiz de şöyle halife oluyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz halife Hazreti Ömer olsun diyor işte. Onu veliaht olarak tayin ediyor yani kardeşlerim. altı yüz otuz dört yılında oluyor tabi bu. altı yüz otuz altı yılında da Kasadiye Savaşı oluyor. Bu savaş bu savaş İran'la İslam ordusu arasında oluyor. Ee, burada da Müslümanlar galip geliyor ve mal ve ganimeti şey kavuşuyorlar burada da. altı yüz kırk yılında da kardeşlerim ee, şey oluyor. Kudüs fethediyor. Kudüs böyle yani Mekke gibi, gibi kansız, savaşsız, darpsız. Kudüs'ü Fatih oluyor Hazreti Ömer Efendimiz ilk fethettiği zaman. altı yüz kırk üç yılında da İran, Diyar Rum, Mısır ve Kudüs'ün Kudüs fethi tamamlanmıştır. Tamamlanır burada kardeşleri. Ee, altı yüz kırk dörtte de hmm, Hazreti Ömer Efendimiz artık şehit oluyor. Bu şöyle şehit oluyor. Ee, İbn Sebe denen Melul, yani şimdi İbn Sebe Hazreti Ömer'i neden şehit etti? O, o, onu anlatıyorum. Demiştik ya daha demin hani kardeşlerim, Hazreti Ömer Efendimiz'i Efe, Ömer Efendimiz orayı fethediyor ya İran'a. İşte bunlar da sinirleniyor, bir şey oluyor, içeriye giriyor. Muğire'nin e, şövalyenin kölesi olan yani Ebu Lülü, Ebu Lülü Hazreti Ömer Efendimizin mübareğin namaz kılarken arkasından bıçakla vuruyor. Sonra da birkaç gün sonra da o da şehit oluyor kardeşleri. Bugünlük bu kadar kardeşlerim. İnşallah bir dahaki e, videomuzda Hazreti Osman Efendimizin halifeliği ve Hazreti Ali Efendimizin halifeliğinden bahsedeceğiz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Aleyküm. Görüşürüz. Bay bay.